Memur ve memur emeklileri. Şimdi orada da başka bir dünya var. Orada başka şimdi yani benim abi şu an baktığıma göre hani hem geriye dönük enflasyon oranlarına bakarsak e, şu an için hani kesinle, kesinleşmiş diyebiliriz belki de bu yüzde kırk beş oranı oranında bir zam onları bekliyor. Hadi e, Aralık'ta da bir yüzde üç e, gelsin. Hani elli kırk dokuz e, bir e, zam onlara gelecek diyebilir miyiz?
Şimdi Ferit, e, memur maaşları için bir memur enflasyon, memur ücretleri enflasyon farkı diye bir hesap yapıyorlarmış. Ben bilmiyordum, yeni öğrendim. beş aylık fark yirmi altı nokta dokuz. Bak dikkat buyur. beş aylık tüfe enflasyonu otuz üç virgül altmış altı olmasına rağmen beş aylık memur maaşları enflasyon farkı hesabı yüzde yirmi altı virgül dokuzmuş. Onların sözleşmeden, toplu sözleşmeden kaynaklanan yüzde on beşlik bir farkları var. Onu üstüne koyunca senin dediğin yüzde kırk beş oluyor. Ama bunun üzerine işte üç puanlıkta bir e, aralık e, farkını koyarsak memurlar için yüzde kırk beş kırk sekiz arası bir rakam geliyor gibi.
Doğru. Evet, geliyor. Evet, öyle gözüküyor.
Öyle bir rakam dur, e, mevcut veriler onu gösteriyor. Emekliler için yüzde otuz üç virgül altmış altılık işte bu beş aylık enflasyon ve altıncı ayda eklersek yüzde otuz yediye falan gelir. Bunun üzerine memur da, işçi de, emekli de şunu demesi lazım. Hey beyler, siz büyüme rakamları açıklıyorsunuz. Yine üçüncü çeyrek büyüme rakamını ne demişler? Biz yüzde beş virgül dokuz büyüdük. Ben demiyorum, TÜİK diyor bunlar, açıkladılar. Yüzde beş virgül dokuz. Birinci çeyrekte yüzde dört, ikinci çeyrekte yüzde üç virgül dokuz. Bunların bu büyümenin kaynağını biliyorsun değil mi Ferit? Bu büyümenin kaynağı tüketim, tüketim. Yani büyümeyi belirleyen en önemli kalem harcama yoluyla hesaplanan büyüme rakamlarına göre yüzde altmış beşi hane halkı tüketiminden geliyor. Yani ne kadar çok tüketirsek o kadar hormonlu büyüme sağlamış oluyoruz. Şimdi ne diyor Mehmet Şimşek? iki bin yirmi dörtte artık iç talebi unutun. Yani bu tüketim yoluyla büyümeyi unutacağız diyor. Tüketim yoluyla büyümeyi unutacağız gibi vaatleri, taahhütleri esas alan finansal sektör, yani global finansal e, finansmanını temsil eden şirketler de bu verileri esas alarak bizimkiler gibi uçmuyorlar. Diyorlar ki Türkiye iki bin yirmi dört yılında yüzde iki buçuk civarında büyür.
Yani o yüzde dört buçuklar, yüzde beşleri orta vadeli plana koymuşlar ama yüzde iki buçuk ancak büyür. Çünkü yıllık yıl sonu enflasyonunun yüzde otuz altı olabilmesi için iç tüketimi gerçekten dizginlemeleri lazım.
Evet.
Bu ne demek? Bu şu demek. İç tüketim, talep daraltılacaksa, büyüme yüzde iki buçuklara düşecekse, iki virgül dört, iki buçuk filan gibi oturup hesaplamışlar. Az önce saydığım otuz bir nokta yedi milyon kayıtlı ve kayıtsız çalışanlar arasında bir nokta yedi milyon kişi de işini kaybedecek demektir. Yani bir de o var.
Aa, bir de o var. İşsizlik, evet.
Yani asgari ücreti artırıyorsunuz, artırdık. İnsanca yaşayacağımız bir seviye gelsin. Enflasyonun altında e, alım gücümüzü kaybetmeyelim. Doğru. Bunlar hepsi insani ihtiyaçlar ve zorunluluklar. Peki. Ekonomi küçülecek, iç talep daralacak, parasal daralmaya gideceğiz. Parasal sıkılaştırmayla kredi kanallarını biraz tıkayacağız. Bak farkında mısın? Burada ödenecek bedelleri geniş kitleler ödüyor. Ama bu sayılanlar ne işe yarıyor biliyor musun bu saydıklarım? Yurt dışından finansal kapitalizmin temsilcilerinin Türkiye'ye gelmesi için uygun şartları oluşturuyor. Yani işin iki cephesi var. Bunları yaparsanız gelirim diyor. Niye bunları yaparsanız gelirim? Bunları yapacaksınız ki enflasyonunuz ve döviz kurlarınızın kontrol altına alınabildiğini, yani dengeli olabildiğini ve ben de swap kanallarıyla getirdiğim parayı çıkarmak istediğimde hedge edeceğim mekanizmalar bulunsun. Şimdilik yüzde kırk birlere ulaşmış beş yıl vadeli tahviller onlar için çok cazip gözüküyor. Bak fotoğrafın iki arkalı önlü iki yüzünü anlatıyorum. Arkanı, arkada ne vardı? İç talep daralacak. İç talep daralması demek büyümenin küçülme, büyüme oranlarının aşağı çekilmesi demek. Oradan hesaplara göre bir nokta yedi milyon insan işsiz kalacak demek. Verimlilik diye bir kavramı bugüne kadar tanımamış hormonlu büyüme dışında ne üretse ne satsa parasını toplayabilen iş dünyası zorunlu olarak birileri iflas edecek, birileri işçi çıkaracak, çalışanları azaltacak. Bu finansal kapitalizmin bu ülkeye para sokabilmesinin ön şartlarını oluşturuyor.
Tam anlamıyla herkesin kafasında otursun istiyorum. Mesela Memur ve memur emeklilerine yüzde işte kırk sekiz civarı bir zam geliyor gibi gözüküyor. Yüzde elli de diyebiliriz belki, yani o civarda falan filan. E, yedi bin beş yüz T L alanlara ne olacak mesela? Onların durumu ne? Yani onları neye göre e, e, sınıflandıracak şey e, hükümet? Yoksa aynı şekilde onlar da mı maaşları artacak mesela? Ne olacak?
Sevgili kardeşim, ben dokuz bin üç yüz altmış gün prim ödemiş bir avukat emeklisiyim. Lütfen söyleyeceklerimi hariçten gazel okuyan veya tuzu kuru birisi gibi dinlemesin kimse. Ya bu E Y T tartışmaları dahil olmak üzere sosyal güvenlik sisteminin e, aktüeryel dengesinin bozulduğu sürece hepimizin maaş alacağını, emekli sayısının artacağını ama hepimizin kuş kadar maaşlara mahkum olacağımızı bu ekranlardan defalarca söyledim. Benim maaşım dokuz bin altı yüz otuz lira. Ferit, yüzde yüz artış mı bekleyeyim? Söyler misin? Hadi bana söyle. yedi bin beş yüz T L en altta en düşük maaş alan yaklaşık dokuz milyon insanın olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet, milyonlarca insan.
Emekli sayımızın on altı buçuk milyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Defalarca anlattım ki yılda otuz milyar dolar sosyal güvenlik sistemine hazineden sosyal transfer, cari transfer adı altında farklı yollarla para aktardığımızı da biliyoruz. Peki. Şimdi bir taraftan Mehmet Şimşek diyor ki ben yıl sonunda yüzde otuz altıya, Cevdet Yılmaz da diyor ki iki bin yirmi altının sonunda tek haneli enflasyona ulaşacağız. Tamam. İş talebi kısmamız lazım ki enflasyonu kontrol altına alabilelim. Ferit de diyor ki on altı buçuk milyon emekli ve dokuz milyon yedi bin beş yüz T L alan emekliye ne yapacaklar? Ben cevabını vermeyin, bu anlattıklarımdan seyircilerimiz ne yapacaklarını anlasınlar. Hadi bakalım. Veya Ferit,
Çok zor abi, çok zor. Onların durumu çok zor ya.
seni vekil tayin ettik. Şu yedi bin beş yüz lira en aşağıdan maaş alan insanlara açlık sınırının geleceğini bırak.
Benim mi?
Bugününü esas alalım. on dört bin küsürü. Bugününü. Açlık sınırının üzerine çıkaralım. on dört bin küsür. Çıkaralım mı? Var mı paran?
Yani sanırım yok.
Sakın kimse lütfen yorum yazmasın. Uçakları satsınlar da bilmem lüks arabaları satsınlar da makam arabalarına binmesinler de filan versinler veya beşli çeteden alsın da versinler gibi polemik konusu olabilecek ve gerçek anlamda rasyonel çözüm olmayan ama hoşumuza gidecek cümlelerle konuyu geçiştirmeyelim. Burada
Ama abi devletin de gideri çok değil mi burada? Ben, ben seni anlıyorum, haklısın ama çok yani emek hani emekliye gelince mi abi bu şey oluyor, bu tartışmalar işte enflasyon doğuruyor.
hiç şüphem bile yok. Hiç şüphem yok.
Doğru, enflasyon doğuruyor farkındayız da ama bunlara gelince mi yani ya memura gelince mi?
Hayır hayır, enflasyon doğurmasını söylemiyorum. Ferit, bizim merkezi hükümet bütçesi, merkezi hükümet bütçesi kamu harcamalarından farklı bir kavramdır. Kamu harcamaları milli gelirimizin yüzde otuz altısı, merkezi hükümet bütçesi ise milli gelirin yüzde yirmi beşi civarında. Sosyal güvenlik sistemine aktardığımız para, yani milli gelirin yaklaşık yüzde dördü civarında bir para aktarıyoruz. Ben şunu enflasyon boyutunu geçtim. Nereden bulacağız? Şimdi kamunun, merkezi hükümetin harcayacağı para yüzde yirmi altısıysa biz bunun üzerine bir yüzde dört daha bulacaksak ilave vergiyle dolaylı vergileri artırmak veya zamlar yoluyla bunu çıkarmamız lazım. Razı olan var mı? Ona da kimse razı değil. Ne demiştik biz? Siyasetin görevi, iktidarların görevi veya rasyonel hükümetlerin görevi nedir? Çeşitli kesimlerin haklı ve meşru taleplerini mevcut imkanlara göre uzlaştırmak ve hakkaniyetli bir şekilde çeşitli sosyal kesimlerin talebini yerine getirmektir. Şimdi haklı olarak biliyorum, beşli çeteden alsınlar diyenler var. İsrafı, yolsuzluğu dan kurtulsun diyenler var. Ama bunlar makroekonominin büyüklüğü karşısında bu konuştuklarımıza çare olacak rakamlardan oluşmuyor. Ne diyorum ben her seferinde Ferit? iki trilyon dolarlık bir ekonomi olmaya bir an önce seksen altı milyon Türk milleti olarak bütün beşeri enerjimizi, bütün fiziki enerjimizi, bütün kapasitemizi, kurumsal kapasitemizi kullanarak aklı başında insanlarla, goygoycu siyasetçilerin peşine takılmadan biz bu kapasiteyi ortaya koymazsak, biz bu lafları birbirimize anlatmaya, konuşmaya daha senelerce devam ederiz. Konuşmanın başında söyledim, asgari ücret tartışmalarını belki bir elli yıl daha konuşacağız bu kafayla.
Her yıl.
Yani doğru abi, senin dediğin doğru. Bu genel anlamda ekonomi öyle işte ne bileyim e, sarayın elektrik elektriğini, elektriklerini kessinler de memura versinler gibi mantık da olmaz. Anladım ben. Bunlar bunlar biraz şey, bunlar daha basite kaçan yorumlar oluyor ama yani şimdi çok çok ama çok ciddi giderleri olan da bir e, hükümetle karşı karşıyayız.
Bu değil yani. Goy goy yapmak bunlar ya.
Yani bu şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin yani vatandaşlarının durumuna bakarsak e, hükümetin harcamaları ya mesela ne bileyim ya bir Suriye politikası yapıyor ve o Suriye politikasının e, tamam halk içindeki e, konuşulanlar, rivayetler şöyle olacakmış da böyle olacakmış da orası bizim olacakmış da falan gibi rivayetler dışında niye orada olduğumuzu hala tam anlamıyla resmi devlet politikasını bilen yok.
Peki.
Milyon dolarlar gitti oraya. Geçen demin bir izleyicimiz yazmış ya. Geçen Sudan'a abi yardım parası diye bir para gönderildi. Şimdi bunların hiçbirisinin halk tarafında onayı var mı yok mu şüpheli. Yap bir referandum bakayım Suriye ile ilgili ya da o, o, oraya verdiğim parayla ilgili halkın cevabını gör.